Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte soru cevap videosu çekeceğiz ve tam 15 adet soru cevaplayacağız. O zaman videomuza geçelim. Böyle en çok merak ettiğiniz ve en çok sorulan sorulardan 15 tane yazdım. Şimdi bunları cevaplayalım. Soru cevap: adın ne? Adım Beyza Nur. Nur birleşik mi ayrı mı? Nur birleşik arkadaşlar. Kimliğimde de öyle. En sevdiğim renk. En sevdiğim renk lila, pembe ve turuncu. Kaç yaşındasın? 9,5 yaşındayım. Mayıs'ta 10 yaşıma gireceğim. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 4. sınıfa gidiyorum. Burcun ne? Burcum boğa. Hobilerin neler? Jimnastik yapmak ve resim yapmak. Boyun kaç? Boyum 1,42. Kiminle yaşıyorsun? Ailemle. Nereliyim? Giresunluyum. YouTube hesabını neden açtın? YouTube hesabımı sizinle tanışmak ve eğlenmek için açtım arkadaşlar. En sevdiğin yemek lahmacun. En büyük 3 hayalin. En büyük 3 hayalim bütün derslerimin 100 olması, 95 olması ve takdir olması. İkinci hayalim aşk, sevgi, para, huzur. Bunlar. Üçüncüsü de villalı ve havuzlu bir evim olmak ve büyüyünce çok zengin olmam. En sevdiğim YouTuber 3 tane var. Kendim, Gamze Karta ve Pınar ve Burak. En sevdiğin içecek su. En sevdiğin abur cubur cips ve çikolata. Evet arkadaşlar, 15 soruyu da cevapladık. Başka soruların cevabını merak ediyorsanız like atın. Like sayısından ben anlayayım ve çekeyim arkadaşlar. Yorumları da başka neylerin cevabını merak ediyorsunuz yazın ve ikinci videoda cevaplayalım. Bir Minik Prenses kanalına abone olup videolarına like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.